Dedim ya beyim. Endişem kendime değildir.
O vakit kim için endişelenirsin Ceylan gözlüm?
Bebeğimiz Gündüz için. Yüklüyüm Ertuğrul. Bir evladımız olacak.
Allah Allah! Üste mavi gök, altta yağız yer. Şahidim ol. Baba oluyorum baba!
Dur, sakin ol, daha çok erken.
Nasıl sakin olurum Ceylan gözlüm? Bütün otağımız bu haber için yanar tutuşurdu. Keşke Süleyman Şah'ımız da bu duruma şahit olaydı. Ne bahtiyar olurdu.
Ne varacağımız kışlakta, ne de varacağımız nicelerinde. Nerede benim yiğit babam diye ağlatmayasın oğlun Ertuğrul.
Allah'ın verdiği ömrü, alnımıza yazdığı kaderi bilemem. Lakin ben yaşadıkça ne sana ne de evladımıza gamda tasada yaşatmam bilesin Halime Sultan.
Allah seni başımızdan eksik etmesin.